Şenkaya'nın ilçenin karşısında bir dağ var. E, o dağın üzerinde bulut olunca üç gün sonra yağmur yağar derdi.
Evet.
Oralılar öğretmişti. Ve öyle bir e, yağmur yağdırma hikayemiz var.
Biz var ya hep hafif bir. Yok çünkü Anadolu'da böyle şeyler. Efendim bu arada e, Ankara semalarında askeri uçak hareketliliği diye altyazımız var. Jetler e, alçak uçuş yapıyor. Bir haber daha geldi. E, yanlış okumuyorsam. E, Boğaziçi Köprüsü trafiğe kapatılmış.
Evet, altyazıda geçmişler.
E, jandarma tarafından, evet, altyazı geçti şimdi. E, tabii ne olduğunu ilerleyen dakikalarda öğreneceğiz. Var mı görüntülerimiz? O zaman e, haber kanalı burası. Görüntülerimize bir dönelim, sonra sohbete devam edelim. Evet, bu arada evet görüntüler geldi. Evet. Jandarma tarafından trafiğe kapatılmış, enteresan yani. Ee, bilemiyorum ama yeni haberler gelene kadar buradan, burada da jetler alçak uçuş yapıyor. Tabii haberci olarak bir, sürekli e, orada niye yokum kaygısını yaşıyorsunuz. Bu habercilik böyle bir şey. Hani bir şeyi görüp de e, orada ne oluyor bilememek enteresan. Bir de bu ülkede biliyorsunuz zaman zaman her şey e, haberler konusunda yayın yasakları geliyor. Olağanüstü bir dönem e, yaşanıyor. Bugün e, dün akşam Fransa'da meydana gelen uzu, üzücü e, olaydan sonra da bu arada tüm Fransız halkına da geçmiş olsun diyoruz. Programın başında söyleyecektik ama unuttuk, ama dilerim bizde sadece trafiğe kapatılma olarak e, bu iş vardır.
Mehmet Aydın'a gün biterken devam ediyor değerli izleyenler. Bir son dakika bilgisi haber merkezimize ulaşmış vaziyette. Bu son dakika bilgisini de hemen sizlere aktaralım. İstanbul'la alakalı Boğaziçi ve Fatih Sultan Mehmet Köprülerinde jandarma Anadolu'dan Avrupa geçişlerini kapattı. Tabii bu sıcak gelişmenin detayları bizim elimize ulaştıkça sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz ama bizim elimize ulaşan şu anki bilgiye göre Boğaziçi ve Fatih Sultan Mehmet Köprülerinin tek yönlü e, kapatıldığı bilgisi var. E, yani bu askeri hareketliliğin de olduğunu ifade edebiliriz bu noktada. E, şu an itibariyle elimize gelen e, son dakika bilgisini bir kez daha sizlerle paylaşalım. İşte son görüntüleri görüyorsunuz ekranlarınızda. E, Boğaziçi ve Fatih Sultan Mehmet Köprülerinde e, jandarma Anadolu'dan Avrupa'ya geçişi kapatmış vaziyette.
Gündem özeli sürdürüyoruz. Araya gitmeden önce son dakika bilgisi olarak da ekranda geçiyor. İstanbul'da ve Ankara'da e, bir hareketliliğin olduğunu söylemiştik. İstanbul'da özellikle Anadolu'dan Avrupa'ya geçişlerde köprü trafiklerinin kapatılması, her iki köprünün de, Boğaziçi Köprüsü ve Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nün E, endişeye yol açtı. Ee, özellikle askerin, jandarmanın bu trafiği kesmesi uzun araç kuyruklarının oluşmasına sebep oldu. İşte şu anda ekrana yansıyor.
E, trafikte yaşanan olaylara, trafikte çekilen silahlara, insanların şu anda işte pompalı tüfek vesaire e,
Kanal B Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Sayın seyirciler, şu anda Türkiye ne oluyor sorusuna yanıt aramaya çalışıyor. Bizler de bu ne oluyor sorusuna yanıt almaya çalışıyoruz. Şu anda İstanbul'da her iki köprüde jandarma tarafından kapatıldı ve Ankara'da yaklaşık on beş yirmi dakika önce e, jetler havadan uçuş yapmaya başladılar ve başkent Ankara'da silah sesleri duyulduğu şeklinde Reuters Haber Ajansı'nın geçtiği bir haber var. Helikopterler ve jetler de başkent üzerinde alçak uçuş yapıyorlar. Ee, Doğan Haber Ajansı kamerasıyla İhlas Haber Ajansı kamerasının görüntülerini izliyorsunuz. İstanbul'da her iki köprü tarafından da jandarma tarafından kapatıldı. Geçişler engelleniyor ve e, Genelkurmay Başkanlığı'na başvurduğumuz zaman, yani oradaki basın daire başkanlığına başvurduğumuzda aldığımız yanıtlarda şu yöndeydi. E, biz de bilmiyoruz, şu anda e, bizim de üzerimizden jetler uçuyor ama haberimiz yok dediler. İstanbul Boğaziçi ve Fatih Sultan Mehmet köprülerinde de e, Avrupa'ya geçişe kapatıldı. E, şu anda spekülasyon çok. E, bu spekülasyonlar üzerine size herhangi bir açıklamada bulunmak istemiyorum ama şöyle bir e, durum var. Olağanüstü bir hal var. Bu da şu: köprüler Anadolu'dan Avrupa'ya geçiş yönünde trafiğe kapatıldı. Ekiplerimiz oraya ulaşmaya çalışıyorlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir ekip gönderdik. Bu ekip de bize gelişmeleri aktaracak ama Ankara'da bu kadar yoğun yaşanmasa da İstanbul'da çok yoğun şekilde şu yaşanıyor. Jandarma her iki köprüyü de kapattı.
Evet.
Bunu açıklasak sanırım e, yeter de artar bile. E, başka söyleyecek şey e, bulamıyorum yani bu konuda.
Evet, biraz önce e, köprüden sanıyorum canlı görüntüler veriyorduk çocuklar.
Evet.
Onları yine getirelim ekrana. Şu anda metrobüs e, hattında insanlar inmişler ve e, Anadolu'dan Avrupa'ya geçiş yönünde işte metrobüsler sağ tarafta insanlar e, bekliyor. Sağ, sol tarafta da normal yol tıkanmış vaziyette.
Kontrol var. Dikkat ederseniz kimlik kontrolü var sanki.
Evet, şu anda köprüde yaşanan görüntüler bunlar. Ee, Anadolu'dan Avrupa'ya geçiş yönünde her iki köprüde de Fatih Sultan Mehmet ve Boğaziçi Köprüsü'nde bunlar yaşanıyor. Ee, ne olduğunu bilmiyoruz henüz. Ee, bilmiyoruz demek de habercilik ayıbı. O yüzden en kısa zamanda öğrenmeye çalışıyoruz ve size aktarmaya çalışıyoruz.
Küçük bir yorum yapabilir miyim?
Buyurun lütfen.
Ee, her iki köprünün tek ayağından, yani sadece gidişin kapanması demek bir ihbarın alınmış olduğunu ve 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 bu ihbarın
Şu anda bir askeri araç görüyoruz. Ee, paletli, e, Avrupa yakasına yönelik e, bir tehdit mi olabilir?
evet bir arama yapacaklar.
O, çünkü o tarafa geçiş
Hayır, işte köprüdeki geçişi baraj olarak durdurduklarına göre o baraja takılan araçlarda kimlik kontrolü yaparak bir şey yakalayacaklar. Yani bir ihbar var demek ki.
ihbar var. Evet, bu arada yeni bir haber. Ankara'da jetler alçaktan uçuşa e, geçmişler. Evet, tekrar ediyoruz. Bu da son dakika haberi. Lütfen arkadaşlar altyazıyla verelim. Ee, Ankara'da jetler kentin üstünden alçak uçuş yaptılar. Jandarma İstanbul'da Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nü ve Boğaziçi Köprüsü'nü Avrupa yönünde, Anadolu Avrupa yönünde trafiğe kapattı. Bu bir. İki, Ankara'da jetler kentin üstünde alçaktan uçuş yapıyorlar.
Yani beni bir daha televizyonlara çıkarmayın. Çünkü ben her televizyona <laughs> çıkışta böyle olağanüstü şeyler oluyor. Korkunç bir şey. Yani şu, şu trafik.
Evet, ee, Ankara büromuzdan arkadaşlarla bağlantı kurmaya çalışalım. Ee, Ankara'daki jetlerin e, kent üstünde ulaşması e, konusunda.
Bakın burada kimlik kontrolü var.
Evet, şu andaki, evet.
O, şimdi geçtiğimiz yerde kimlik kontrolü vardı.
İstanbul Boğaziçi Köprüsü'ndeki metrobüsler sağ tarafa çekmiş. Sol tarafta ise gidiş yönünde e, büyük bir e, konvoy oluşmuş. Gördüğünüz gibi insanlar ne yapacaklarını şaşırıyorlar. Bu da e, Zincirlikuyu'ya doğru giderken köprüyü geçtikten sonra nasıl?
Bir tank bu. Bir tank.
Evet. E, tam Zincirlikuyu ayrımında e, bir askeri tankı görüyoruz şu anda.
Askeri tank.
Evet, tanklar yürüyor. Ankara'da jetler alçaktan uçuş yapıyor. Ne oluyor?
Dışarı dışarı çıkıp dışarı çıkıp teslim mi olsak acaba?
Allah Allah.
<laughs>
Yani olası bize karşı bir şey olur. Başka kimseye karşı olmaz da.
Celal abi bu ülkede darbe yapılsa emin emin ol ki o bize karşı.
E diyorum bize karşı olur. Başka bir şey olabilir mi?
Türkiye'de sözü geçen bütün insanlar da bu terör olayını olayındı. Ondan sonra da bu ile bu olayla ilgili, terörle ilgili herkesin birlikte savaşması gerektiğini de söyleyelim efendim. Bir yandan da arkadaşlarım bilgiyi doğru, doğruladılar. E, kapatıldı o yazıyı da bir yandan düzeltelim. E, İstanbul'da Anadolu'dan Avrupa'ya geçişler durduruldu. Köprüler trafiğe kapatıldı. Evet. Şu an itibariyle görüntüleri izliyorsunuz. Tam olarak ne olduğunu e, bilebilmek mümkün değil ama e, görüntüler köprüden, jandarma görevlileri, jandarmalar da var ama onlara da neden buradasınız denildiğinde büyük bir ihtimalle yanıt vermiyorlar ama şu an itibariyle Anadolu'dan Avrupa'ya geçişlerin kapatıldığını İstanbul'da iki köprü için söyleyebiliriz.
Gece hattından mutlu geceler sevgili izleyiciler. Tarih on beş Temmuz iki bin on altı Cuma. Oldukça yoğun bir hafta içinin son gününde çok sıcak bir haberle açıyoruz gece hattını. Sevgili izleyiciler, şu anda İstanbul'da iki köprüde, yani Boğaziçi Köprüsü ve Fatih Sultan Mehmet Köprüsü jandarma tarafından trafiğe kapatıldı. Konuyla ilgili elimize bir takım bilgiler gelmeye devam ediyor. Çünkü E, haberler sadece İstanbul kaynaklı değil, Ankara'dan da çeşitli bilgiler var elimize ulaşan. Biz e, bu bilgiler içerisinden teyitlemiş olduklarımızı sizlerle paylaşacağız, ekrana getireceğiz. Çünkü şu anda e, olağanüstü bir hal olduğu ortada bir durum var. E, ne olduğu anlaşılmaya çalışılıyor. Ankara'da ne var diyecek olursanız, elimdeki bilgiye göre e, Genelkurmay'a giden alt geçit kapatılmış durumda şu anda. Bu konuyla alakalı da e, gazeteci arkadaşlarımız bir görüntü elde ederse hızlı bir şekilde onu da getireceğiz ekranlarınıza sevgili izleyiciler. Dediğim gibi e, Ankara'da e, bir hareketlilik var. Jetler e, Ankara'da alçak uçuş yapıyor. E, Genelkurmay'a giden alt geçitin kapatıldığı yönünde bir bilgi var. E, İstanbul'daysa iki köprü, iki köprü de trafiğe kapatılmış durumda ve jandarma tarafından kapatılmış durumda. Konuyla ilgili dediğimiz gibi e, elimize ulaşan bazı bilgiler, e, bazı söylentiler var ama Biz bunların tam olarak e, ne olduğunu anlayana kadar ekranlarınıza getirmeyeceğiz.
Evet sevgili seyirciler, gözden kaçanlar için son bölümde karşınızdayız. Ee, biraz önce de ifade etmiştik, sosyal medyada da çok konuşuluyor. Sıkça e, sorulan sorular da var. Dışarıda bir hareketlilik var. O hareketliliğe dair biz uçak seslerini de duyuyoruz ama sosyal medyadan bir takım çatışma haberlerinin de geldiğini ifade eden mesajlar var. Ne olup bittiğini anlama itibariyle Başbakan Binali Yıldırım'dan az önce e, N T V'ye bir telefon bağlantısı yapıldı. Orada söylediği sözleri ifade edelim. Arkadaşlar da son dakika bilgisi olarak verildi. Bunun bir darbe girişimi olduğunu ifade etti. Bir kalkışma ihtimali üzerinde duruyoruz. Emir komuta zinciri olmadan bazı kişilerin kanunsuz eylemi söz konusu. Demokrasiye zarar getirecek faaliyetlere izin verilmeyecek. Türkiye Cumhuriyeti milletini temsil eden hükümet iş başında, kalkışmayı yapanlar bedelini ödeyecektir. Bu kalkışmayı yapanlara pabuç bırakmayacağız açıklamasını yaptı.
Sabaha kadar böyle gergin anlar e, yaşayacağımızı ve ondan sonra e, bu girişimin e, bastırılacağını düşünüyorum.
Efendim iyi akşamlar. Özel yayınla karşınızdayız. Bu akşam olağanüstü bir gece yaşıyor tüm Türkiye. Saat yirmi iki sıralarında haberler düşmeye başladı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir bölümünün darbe girişiminde bulunduğu iddiası var. Dediğim gibi saat yirmi iki sıralarında gelmeye başladı haberler. Ne oldu? Onları özetlemeye çalışacağım ben sizlere. İlk olarak Ankara'da çok sayıda savaş uçağının alçak uçuş yaptığı görüldü. Bunun bazı görüntüleri var elimizde. Onları sizlerle paylaşacağız ilerleyen dakikalarda. Daha sonra Boğaziçi, İstanbul Boğaziçi Köprüsü ve Fatih Sultan Mehmet Köprüsü de iki yönlü olarak trafiğe kapatıldı. Daha sonra Türk Silahlı Kuvvetleri'nden de bir açıklama geldi. Devletin üst düzey yetkililerinden açıklamalar var. Bunlar
Bunu da inşallah başarılı bir şekilde atlatacağız, hiç endişe etmeyin.
Hı hı, hı hı. Peki efendim, bu arada korsan bildirilerin de yayınlandığını e, biliyoruz. Bizi izleyicilerimizle paylaşıyoruz. E, bu noktada neler söylersiniz?
Bu korsan bildiri karşı da katiyen inanmasınlar. Yani milletimin kendi o aklı selimine uygun düşmeyen bildirilerin hepsi korsandır ve bunlara asla prim vermesinler. Başbakanımızın, bakanlarımızın, bizlerin yapacağı açıklamaları dikkatle takip etmelerinde çok büyük faydalar var.